Bugün tam doğum yapalı 8 gün oldu. İlk gün size doğum yaparken göstermiştik. Hatta 4. bebeğini yaparken de tam da canlı yayına çıktı. Canlı yayında 4. bebeğini doğurmuştu. Ama meğerse içinde tam 6 tane bebek varmış. Artık 6 bebeğimiz var. Hepsi de birbirinden sağlıklı. 2 tanesi golden oldu. Diğerleri de anneye benziyor. Açık gri var, koyu gri var, beyaza yakın var. Babamız bembeyazdı ama. Evet kızım. Babamız bembeyazdı. Biz de işlerinden bembeyaz çıkar diye düşündük ama annesi baskın geldi. Goldenlar çok değerliymiş. Ay maşallah. Evet. Hoş geldin Oyun Family. İyi akşamlar. Gölge kızım nereye gidiyorsun? Ha bebeğim. Bebekleri göstermeye geldik. Bugün 8 gün oldu. Tam 6 tane bebeğimiz var. Kuzum hiçbirini göstermiyorsun, hep önünde kaldı. Bebeklerle uğraşıyoruz bakalım. Gölgenin ilk anneliği. Çok güzel bir anne oldu. Hepsine ayrı ayrı bakıyor. Emziriyor. Evet, yaramazlar nasıl? Hepsinin sağlığı yerindedir. Hepsi çok sağlıklı, hepsi çok birbirinden güzeller. Bir tanesi biraz daha işlerinde zayıf kaldı onlardan. Onu biraz ayırıyor. Neden yapıyor tam da bilmiyorum ama şu birazcık daha zayıf. Evet anne gitti. Nerede anne? Bağırmaya başladılar. Sesleri bütün gece vik vik vik. Doğumda en çok yavru doğumda. Evet, doğumda 4 taneydi. Sonra 2 tane daha geldi. Tam 8 tane. 2 tanesi de kahverengi oldu. Golden deniyormuş bunlara. Şunlar kahverengi. Bunlar bak bak. Dizeyim mi bunları? Bak. Bu hep uyuyor. Birazcık. Ah güzelim.
Görünüyor mu? Nasıl görünüyor? Evet. Bağırma kızım. Oo, tam kameranın karşısında da temizlik saatimize mi denk geldik? Şunlardan birini koyayım buraya. Heh. <laughs> Masal görüyor musun?
Geliyorum.
Bütün gün birbirlerinden boğuşuyorlar. Hayır onu ben emeceğim. Yok ben emeceğim.
İlk doğan çok fena.
İlk doğan hangisiydi?
İlk doğan şuydu galiba.
Şu beyaz olan mı?
Yok yok bu.
Bu.
O muydu?
Yok, o canlı yayında doğdu.
Buydu, buydu, buydu.
Buydu değil mi?
Buydu, evet oydu.
Bu goldenlar sonradan doğdu.
En son doğan en güçlüsü ama.
Kız, kız erkek hiçbirini de bilmiyoruz. Bu canlı yayında da. Bu canlı yayında da. Ah anne, tamam anne. Tamam mı? Hadi git hadi. Bu da hep uyuyor. Şunu görüyor musunuz? Uyuyor. Bu birazcık zayıf. Bir beğeni attım. Şeref, hoş geldin Şeref. Bebeklerimizi görücüye çıkardık.
En güçlüsü bu.
O mu kızım?
Bu çok bir şey.
Seher. Hoş geldin Seher. Merhaba. Yayınlar. Teşekkür ederim Seher. Hepsi birbirinden tatlı. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Anneye bıraktık. Ay kızım şöyle dön de. Üstüne niye yattın bebeklerini?
Şu üstünde <laughs>
Dur ben de seni. Heh. Şöyle tam gözüksünler. Nasılsın sen? Mücadelemizi görüyor musun? Neler yapıyoruz? Daha doğar doğmaz. Bakımları zor oluyor mu? Biz daha bir şey anlamadık ondan çünkü şey istedik. Annesi ne yapılması gerektiğini bilir.
Şimdi <laughs> Masalcığım herhalde emzirmek istemiyor.
Sıkıldı hayvan.
Şimdilik annenin kontrolü altında hepsi. Anne bakıyor. Bence bakımları ayaklandırdı. 7 kedi 7 günü her gün masraf. Olacak o kadar. Tamam. Karnı doydu demek hepsinin. Ya da gölgenin karnı acıktı gitti. Çok bunalıyor onların yanında herhalde.
Işık.
Kendi karnı acıkıyor, tuvalet ihtiyacını falan görüyor, bırakıyor. Bıraktığı zaman da onu <laughs> görüyor musun? Ah kızım. Bak.
Şundan diğerleri yerinde seçim yapıyor neredeyse. Bazen bunları ayırıyor. Bunu ayırdı.
Anne firar etti. Doğru söylüyorsun.
Ayırdığında bu ağlıyor. Onlar da ağlıyor. Onların yanına gidiyor. Konuşamadım. <laughs>
Zaten birisi uyanınca hepsi birden uyanıyorlar. Çok fenalar. İkiz bebek görmüştüm de insan bebeğinden bahsediyorum. Biri ağlayınca öteki de ağlıyordu. Hiç kedilerde böyle yavruları yan yana görmemiştim. Biri ne güzel uyuyorlar. Geliyor bir tanesi. Öbürlerini uyandırıveriyor.
Üstlerine çıkıyor.
Hep annelerini arıyorlar. Evet. Şurada uyuyandan çok endişeliyim. Endişeliyim. O birazcık zayıf kaldı onlara.
O biraz yana kaçmış. Ekranda gözüküyor.
Öyle mi?
Uy.
Suratı beyaz olan çok komik.
Uy.
Bak bak. Şu goldenlar çok fena. En iri de onlar.
<laughs>
Sonradan öğrendik bu goldenlar çok kıymetliymiş, kahverengi olanlar.
Bu
Şu tarafa doğru koyayım da kamerada daha iyi gözüksün. Ne oldu? Anne nerede?
şuradaki daha açık olan sarı erkek galiba ve en şişkin ve en dayanıklısı o.
Anne nerede? Heh.
Herkes dövüp geçiyor.
<laughs> Bunları emerken bir göreceksiniz nasıl ellerinden birbirlerini itiyorlar. Felaket kavga var burada.
Oğlum.
Bu hep kaçıyor yana. Ekranda gözükmeyi sevmiyor galiba.
O artist olmayacak. Bak bak arıyor, bak gidiyor, nerelere gidiyor bak. Anne neredeydi acaba? Anne nerede?
Annemiz yemek.
Yemek mi yiyormuş?
Anne yemek yiyor.
Hep annelerini arıyorlar. Evet. Hani beğeni gelmedi.
Geldi. 4'te 4.
Gel. Gölge gel, seni arıyorlar. Senin de karnın aç değil mi? Şunu gidişine bakın.
Titreyerek yürüyor. Aa, çözdü o yürümeyi. Yürümeyi çözdü.
<laughs> Teşekkürler sen.
Bazen atlıyorlar şuradan.
Bazen
Atlamaya çalışıyorlar. Gölge geliyor diğer tarafa atıyor onları böyle.
öyle mi?
Öyle.
Dışarıda mı çıkmaya çalışmaya başladılar? Ben görmedim.
Ve ikinci gün de çıkmaya çalışıyorlardı.
Nerede anne? Anne nerede? Gölge gel, seni çağırıyorlar. Gölge, bunların karnısı aç.
Karnı.
Evet. Bir anda evimiz kalabalıklaştı. 10 kişiye çıktık. Kuşumuz, kedimiz, masalımız. Gölge gelsene. Gelsene, gölgesini arıyor. Çok ışırdadın masalcığım.
Pardon.
Birbirlerini anne zannediyor da olabilirler. Hah, gel. Yala onları. Evet. Bir yat bakalım bir. Heh. Bulun. Bulun anneyi. Dur o bulsun. Kendi bulsun. Kendi bulsun.
Öyle mi yapalım?
Hadi kendi bulsun. Bunları seyretmek harika bir şey. Bütün gün oturup bunları seyredeceksin mücadele.
Oraya gitmesin.
Yanlış yere gidiyorsun.
Çok yanlış yerler.
Bunlara isim vermedik. Hepsi bebek.
Ne isim veririz de bilmiyorum. Verir miyiz vermez miyiz ona da karar veremedim.
Bu karamele benziyor.
Karamele benziyor, evet.
Şu.
Şu mu? Bu mu?
Yok bu.
Karamele benziyor, evet. Turuncuya da benziyor. Portakal mı koysak ismini acaba?
Portakal benim eski kedimin ismi. Hani canlı yayındakiler karar versin ismini.
Öyle mi yapsak?
Öyle yapalım.
Evet, herkes kediye isimler bulabilir. Şu daha kara. En kara bu işlerinde.
<laughs> Anneanneye çekti galiba. Anneanne simsiyah bir şeydi.
Evet, o mavi siyahtı. Çok güzeldi.
Lacivert biraz.
Lacivert deniyordu ona. Hı hı.
<laughs> Çok laciverte benziyor.
Gölge, uykun mu geldi? Bak kolun altından geçti o tarafa, gördün mü? Sen bakma, biz bakalım. Sen uyumana bak gölge.
İsim fikirleri var mı?
İsim fikirleri belki gelir. Sahiplenmek isteyen olursa tabii ki neden olmasın? Yani bunun 6 tane kedi, bir de anneler 7. 7 kediye bakmak çok zor olacak. Onun için sahiplendirmek en doğrusu olacaktır bizim için de.
O 5 tanesini verebilirim.
5'ine mi kıydı? Bir tane yavru ayıralım mı gölge?
<laughs> Hayır.
Onu kahverengi mi ayıralım? Golden olanı.
Sarıya da benziyor.
Evet. Hepsi meme vurdu.
Onun yaşadığını sorguluyorum.
Bu çok zayıf bu. Bu ne annesi, bir şey yap. Bu çok zayıf.
<laughs> Doğumunu yaptı ama hala eski formundaki zayıflıkta değil hayvan.
Evet, değil çünkü. Memelerinde süt var, sarkıyorlar. Onlar emerken kendi de uyuyor. Bak bak bak. Onun kulağını ittiriyor, görüyor musun bak.
Herkes bir tane memesini kaptı orada <laughs> eriyor.
<laughs> Buna kalmadı.
O hiç içemiyor ki.
Bu ne kalmadı? Bu ne ay sana?
Hep uyuyor.
Bu en zayıfı, bu ne? Çelimsiz. Emerken de uyudular bunlar. Bak şu uyuyor. Bu da uyuyor, bu da uyuyor.
O çok... Bir tanesi ağzı açık uyuyor ama hangisi karıştırıyorum. <laughs> Dili dışarıda uyuyor bazıları da.
Bak bak bak. Elinden itiyor, görüyor musun? Süt gelsin diye.
Ben görmüyorum. <laughs> Ha şu.
O tarafı görmüyor musun? Şunu diyorum, şunu, şuradaki elini görüyor musun?
Ben şuradakini gördüm.
Evet.
2 oldu. <laughs>
Bastır bastır. Süt gelir oradan.
Yorumlara da bak.
Gölge. Cızız olanı siz. Altısı çok geldi. Evet.
Altta 4 var, üstte 4 olunca <laughs> biraz zor oluyor.
Ona denedim süt vermeyi. Bebek sütü.
Taşırıyor ağzını.
Emeği de beceremedi ama ona destek vermek gerekiyor, evet. Doğru söylüyorsun. Altısı çok geliyordur. Belki de sütü yetmiyordur. Onun için anneye de yardımcı olmak gerekiyor böyle durumlarda demek ki.
Yavru kediye ek süt veriyoruz.
Bugün sabahtan beri evet ona veriyorum.
Yarım saatte bir. Bunlar biraz tırnak çıkartmaya <laughs> başladı.
Bak. <laughs> Uyuduk biz. Gölge.
Şu uyumadı.
O çok obur. O obur olsun. Obur şirin. <laughs> Bu uykucu şirin. Hadi bakalım.
Acaba şu kız olursa değişik olabilir. Belki de erkek olur.
Öyle de olabilir.
Ben bunu erkek bekliyorum ama.
Ay kıyamam. Ay. Evet. Hiç birbirlerinden ayrılmak istemiyorlar. Anne ayrıldığı zaman
<laughs> Birbirlerinden böyle toplaşıyorlar, öyle duruyorlar.
evet, ya da anneyi aramak için bir dağılıyorlar. Yatağın altına gidiyorlar. Ya çift kişilik yatağın altında onu bulana kadar canımız çıkıyor bizim masalla, değil mi kızım?
Gölge taşıyor onları.
Taşıyor evet. Niye öyle?
Orasını da güvenli buluyor olabilir belki.
Çok sıkışık yatağın altı. Herhalde kuytu yerleri daha güvenli görüyor.
Evet.
Şu an ışığı da tuttuk ona canlı yayında olduğu için. Sanırım bundan da biraz rahatsız oluyordur. Karanlık ve kuytu yerler onun için.
Bunun kuyruğu baga girdi. <laughs>
Kuyruğu baka girdi ne demek?
Ay kuyruk diyorum, kulağı. <laughs>
Hangisini?
Şunun kulağı bak.
Ne yapıyor? Titriyor bu.
Titriyor aynen. Üşüyorlar mı?
Annenin sıcaklığında üşümüyor olmaları lazım. Çünkü evde cereyan da yok.
Ben demin ölçerlen şeylerini ölçtüm. Ateşini şunları gölgenin ve diğer yavruların 35 ama şuradaki zayıf olanı 34'tü.
34 müydü?
Evet.
Ben hepsini ölçtüm. 35,5'tu hepsi.
Aynen ama o <laughs> 34,5 aynen.
Bu mu? Bunu ben arada ısıtmaya da çalışıyorum. Bu.
Bu benim şeyim oldu.
Sevdim mi?
Kıymetlim oldu, evet. Hiçbirinden bağ da kurmak istemiyorum giderler diye. Eğer sahiplenirlerse, sahiplenirseniz.
İlla bir sahiplenen olacak.
Çünkü 6 tanesi bize çok gelecek. Bunlar evin içinde ayaklarımızın altında, 6'sı fazla olacak bize. Yeni mutlu yuvalarına <laughs> giderler diye bağ kurmak istemiyorum bunu diyordum.
Ama büyüyünce de bit bacaklı gibi <laughs> gezecekler. Ben kurdum bile şunu.
Hangisinden?
Şu.
İsim bile koydun sen Karamel diye.
<laughs> Ben onu bazen alıyorum.
Evet.
Bayağı miyavlıyor. Ben koynuma sokunca direkt susuyor.
O kadar koynuna sokma kuzucuğum.
Yok, saçımın arasına giyince <laughs> susuyor.
O seni anne zannediyor olabilir ama senin kokun ona sinerse anne istemeyebilir.
Benim kokum anneye su <laughs> şey oldu.
Bak sokak kedileri öyle. İnsan eli değdiği zaman dışlıyorlar yavrularını. O koku sinsin istemiyorlar. Gölge onu yapmadı ama belli de olmaz hayvana. Yapabilir. Ne yapsak da bilmiyorum.
Yorumları pek okuyamıyoruz.
Evet, kedilere bakmaktan yorumları da pek göremedim. Neyse bugünlük şey olsun arkadaşlar.
Şu an etkin 2 kişi var.
Dinlensinler. İsim için yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu en güzeli.
O en güzeli.
<laughs> En güzeli.